Merhaba sevgili yükselen terazi burçları, otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde sabah dört otuz altıda Balık burcunun yedi derecesinde gerçekleşecek olan dolunay yorumlarım için hoş geldiniz. Bu dolunaya üç orb ile Satürn gezegeni eşlik ediyor olacak. Bu nedenle Satürnyen bir dolunay diyeceğiz. Buna ilave olarak Eylül ayı sonunda bir dolunay daha yaşanacak. Bir ay içerisinde iki dolunay gerçekleşmesi durumunda bu dolunaylara mavi dolunay denmiş zamanında. Ayrıca süper dolunay diyeceğiz. Çünkü dünyaya yakın bir noktadan gerçekleşiyor olacak. Yani önümüzde Satürnyen süper mavi bir dolunaydan bahsedeceğiz. Satürnyen olması Balık burcunda retro pozisyonda bulunan Satürn gezegeninin etkilerini yoğun hissedeceğimizi gösteriyor. Öyle bir süreç olacak. Retroda olması geçmişle bağlantı, vurgu içeriyor olacak. Sizlerin günlük rutinleriniz, sosyal yaşamınız, çalışma hayatınız, mesleğinizi icra ettiğiniz iş yeriniz, ofisiniz, işveren ya da yönetici iseniz astlarınız, çalışanlarınız, iş arkadaşlarınızla ilgili öngörülerin yapıldığı hayat alanınızda gerçekleşiyor bu Satürnyen süper dolunay. Ee, az önce söylediklerime ek olarak potansiyel hastalıklar, e, hatalar da bu evden görülür. Nedeni bu e, hayat alanı yaşamda en çok efor sarf ettiğimiz e, yerdir. En temelde ustalaşma güdüsü vardır. E, Başak e, tekrar demektir. Merkür Başak'ı iki kez yönetir. Dolayısıyla e, burada e, ustalaşma tekrardan dolayı ustalaşma güdüsü e, olduğu için çok çalışmaya e, bağlı yıpranmalar, potansiyel e, rahatsızlıkları getirir ya da çok tekrardan yine kaynaklı e, uzmanlaşma yanında e, hatalara da e, açık olursunuz e, bu anlamda. E, mesleki hastalıklar evidir e, dolayısıyla altıncı ev. Akut ya da kronik e, rahatsızlıklar da aynı şekilde bu alandan öngörülüyor. Dolayısıyla e, dolunay bu konularınızda tamamlanmalar, netlikler, e, sonuçlanmalar getirecektir sizlere. İş ortamı dedik. E, dolayısıyla iş arkadaşlarıyla ilgili gündemleriniz olacaktır bu dönemde. Beslenme ve spora e, vurgu olacaktır bazılarınız için. Bir süredir e, vücudunuzun e, size gönderdiği sinyalleri görmezden geliyor olabilirsiniz. İşte bu dolunayla doktora görünme zorunluluğu hasıl olabilir ve rafine beslenme ile düzenli spor hayatınıza dahil etmeniz elzem hale gelebilir sevgili terazi burçları.
E, zaten dolunayın gerçekleştiği bu aks e, fizik, beden ve ruhsal, e, mental sağlığımızın dengesini e, vurguluyor. E, altıncı ev e, potansiyel hastalıklar evi iken on ikinci ev şifalandığımız, rehabilite olduğumuz kapalı alanlara ek olarak e, ruhsal şifalanmayı, içe dönüşü, arınmayı anlatır. Yani bu konularda farkındalıklar yaşayabilirsiniz. E, Satürn'ün yedi Mart iki bin yirmi üçte bu alanınızda transite başlamasıyla sorunlar kendini e, göstermeye başlamış olabilir. Yüksek ihtimalle gerek sağlık, gerek iş ve iş ortamınız, iş arkadaşlıklarınızla ilgili e, sorunlar e, baş göstermiş olabilir. yirmi Haziran'da da retroya girdi. yedi Kasım dahil retro pozisyonda olacak. Tüm bu konularla ilgili hak edişler için sağlıkla ilgili tedavi, kendinizle, sağlığınızla ilgili düzeltmeniz, uygulamanız gereken rutinler, bunlar beslenme, spor, belki terapiler ve işle ilgili de iş anlayışınızda etik misiniz? İlişkileriniz ne kadar doğru seçimlere dayanıyor ya da dürüst müsünüz? Mobbinge mi maruz kaldınız ya da devam eden bir mobbing süreciniz mi var? Haksızlıklara mı uğradınız ya da siz mi haksızlık ettiniz? Tüm bu ve benzer başlıklarda hak edişler zamanı diyor Satürn. E, balıkta ve retro pozisyonuyla bu dolunaya eşlik ederken. E, tekrar ilişkilere dönersek de iletişim çok ön planda e, olacaktır ve e, tabii çözüm üretmek, Satürn çözüm üretmektir çünkü. E, gerek geçmişe yönelik problemler karşınıza çıktığında, e, gerek süregelen devam eden ilişkiler bazında iletişime açık olmanızda fayda olacaktır. Bu çözümü e, daha da kolaylaştıracak bir etki. <clears throat> Bazılarınız belki e, mevcut işini bırakma konusunda çekince gösteriyordu bir süredir. E, artık bu dolunayla bırakma kararı verebilecek ve hak edişine göre daha kazançlı, daha tatmin edici ve prestijli bir işe geçebilecek. İş yerinizde gizli saklı devam eden ilişkiler açığa çıkabilir. Mobbing yapanlar ifşa edilebilir. Sizden saklanan bazı bilgileri öğrenebilirsiniz ya da hiç farkında olmadığınız, arkanızdan dönen gizli düşmanlıkları, gizli olumsuz eylemleri fark edebilirsiniz. Satürn sistem ve kalıcılık da demek, emek ve zamanı artı olarak da etik kuralları şart koşar. Bu şartları uyguladığınız, karşılığını alamadığınız iş ya da projeleriniz size artık kazanç getirecek bu dönem sonunda. Emeğinize bu anlamda sahip çıkmalısınız sevgili terazi burçları. Satürn bu konulardan başka E, vücudu uyuşturan tüm maddeleri sembolize eder. E, dolayısıyla diyelim uzun süredir e, baş ağrılarınız için yaygın kullanımlı bir ilaç alıyorsunuz. Bu tip bağımlılık geliştirdiğiniz her türlü maddeden kurtulmak için uygun zamanlardır. E, baş ağrılarınızı geçirmek için geçici yöntemler değil, daha kalıcı tedavilere yönelebilirsiniz. Bu, bu ve benzeri hastalık başlıklarını siz gündemlerinize göre ekleyebilirsiniz. Zehirlenmelere, ilaç kullanımlarında son kullanım tarihlerine, doz alımlarına dikkat etmek gerekiyor. Üst solunum yolu enfeksiyonları, virütik, bulaşıcı hastalıklar, alerjik reaksiyonlar, hormonal sıkıntılar, ayaklarla ilgili rahatsızlıklar, şeker hastalığıyla ilgili şikayetleriniz için doktora görünmeyi ertelememelisiniz sevgili terazi burçları. Tüm aydınlık enerjilerinden faydalandığınız bir dolunay süreci diliyorum sizlere. Başka yorumlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.